Sevgili kızlar, hayatın her alanında eğlenceyi bulabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden size bugün de tarihle ilgili bir tavsiyeyle geldim ve çok eğlenceli bir hale getirebilecek bir tavsiyem var size. Hayat bilgisi bunlar, genel kültür, bilmek lazım. Geçmişi bilmeden ileriye emin adımlarla gidemeyiz. Bunlar için tarih önemli. Şimdi size çok güzel bir kitap göstereceğim. Ben bunu Amerika'dan taşıdım. 3 kilo falan herhalde bu kitap. Orijinali 1946 yılında bir Alman tarafından yazılıyor. Gözüm görmediği için gözlük takıyorum izninizle. İleride sizin de başınıza gelecek bunlar. Werner Stein. Daha sonra bir Avrupalı yayın evi bunu ele alıyor, yenilemek istiyor. Fakat onlar da henüz basamıyorlar. Basamadıkları için Amerikalıların eline geçiyor ve bir 1991 yılında bir Amerikalı yayın evi tarafından yeniden basılıyor. Neyse, bu detaylara ihtiyacımız yok. Esas ihtiyacımız olan bu kitabın bize paralel tarih okumaları, karşılaştırmalı tarih okumaları veriyor olması. Şunu demek istiyorum. Şöyle bakın. Her yıl ta dünyanın oluşumundan bu yana. Bakın, bakıyoruz şimdi. Ne zamandan başlıyoruz? Tarih öncesi 5000'den başlıyor. Ve tarih boyunca her yıl dünyada tarih ve politika alanında ne olmuş, edebiyat ve sanat alanında ne olmuş, din ve felsefe alanında ne olmuş, görsel sanatlar alanında ne olmuş, müzik alanında ne olmuş, bilim ve teknolojide ne olmuş ve gündelik hayatta neler olmuş diye merak ettiğimiz yıllar karşılaştırmalı olarak görmek lineer bir tarih okumasından çok daha kıymetli. Şimdi gelin 1923'e gidelim ve Cumhuriyetimiz kurulduğunda dünyada neler oluyormuş onları paylaşayım sizinle. Enteresan isimler duyacaksınız. Şimdi 1923'te Cumhuriyetimiz kurulduğunda Tokyo'da ve Japonya'da çok büyük bir deprem oluyor. 20 bin insan hayatını kaybediyor maalesef. Aynı yıl Hitler'in Münih'teki darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlanıyor. Edebiyatta Nobel ödüllerini William Butler Yeats kazanıyor. Sigmund Freud'un çalışmaları, Charlie Chaplin'in çalışmaları, Agatha Christie'nin çalışmaları, Pablo Picasso'nun çalışmaları hepsi 1923'lü yıllarda devam eden çalışmalar. Bizim Mustafa Kemal'in Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak seçilmesiyle ilgili de burada tabii ki bir bilgi var. Ve ilk defa Fransa-İngiltere arasında bir Arjantinli yüzücü 16 saat 33 dakikalık yüzme maratonuyla kanalı geçmeyi başarıyor. Bu arada Hubble'da yeni bir yıldız keşfediyor Andromeda'da.
Yani gördüğümüz gibi bir tarafta savaşlar, bir tarafta bilim, bir tarafta sanat, dünya devam ediyor. Hani bugünler zor günler diyoruz ya, aslında tarih boyunca hep zor zamanlar yaşanmış. Burada önemli olan bizlerin bu dönemleri geçirecek psikolojik sermayelerimize sahip olmamız. Bunların başında da hayal etmek geliyor. Hayal Gücü Merkezi diye bir çocukların kurduğu bir dernek var. Ve geçtiğimiz senelerde bir ödül kazanmıştım ben ilham veren girişimci olarak. Ve bu üstümdekini de o zaman giymişim ödül töreninde. Bugün giyince o etiketi çıkarmak istemedim ve diyorlar ki hayaliniz gücünüz olsun. Ben bilgi gücünüz olsun diyorum ama aynı zamanda bilgi kadar hayal de önemli. Einstein'ın da böyle bir lafı var. Bilginin bir yere götürebildiği ama hayallerin sizi her yere götürebildiği ile ilgili. Bugünkü tavsiyem de hayallerinizin sınırsız olması olsun. Çok sevgiler.